Kronik hastalıkların neredeyse tamamı hayat tarzımızdaki yanlışlardan. Yani beslenme hataları, sigara, alkol, uykusuzluk, stres, hareketsizlik ve hava kirliliği gibi, çevre kirliliği gibi dış etkenlerden kaynaklanıyor. Modern tıbba gelince bu hastalıkların tümünü de sebebi sanki vücudumuzda bir kimyasal madde eksikliği varmış gibi görerek tedavi etmek peşinde. Ve bunun sonucunda da her hastaya torbalarca ilaç yazılıyor. Oysa bir insan hareketsiz olduğu için, bir insan yanlış beslendiği için, bir insan sigara, alkol kullandığı için yazılacak olan ilaçların bu hataları ortadan kaldırması mümkün değil. Tam aksine bu kişiler ilaç içiyoruz diyerek bu yanlışlarına devam edip duruyorlar. Yapılması gereken şey bu hayat tarzındaki yanlışları ortadan kaldırmak, hayatımızdan çıkarmak. Eskiden doktorların çok sık yazdığı, çok etkili ve hem de hiçbir yan etkisi olmayan, üstelik de bedava olan bir reçete vardı. O reçetede şunlar yazardı: Temiz hava, bol gıda.